Evet arkadaşlar, bugün size Audi marka iki kat iki daireli bir apartmanın diyafon tesisatı, sesli konuşma tesisatı, hem kapı otomatiği hem de zil tesisatı bir arada. Şu an alttaki buton grubumuzun e, numaraları var içerisinde. O numaralara göre burada bağlantıları yapıldı. Bu gördüğünüz santral buradan iki yüz yirmi voltu uygulayarak on iki volt çıkış elde edip gerekli kodlara, numaralara göre bağlantısını kurmuş olduk. Buradaki bulunan kapı otomatiği yukarıda da hem zili hem de e, sesli görüşmesini sağlayan e, avize bulunuyor. İçerisinde yine bunun da bir, iki, üç, dört ve yirmi beş numaralı uçları mevcut. Bunun kendi bağlantısına göre, iç bağlantısına göre dışta şöyle bir eğitim seti hazırlamış olduk. Bu da dairemizin önündeki e, buton. Daire bir ve daire iki şeklinde. Şimdi aşağıdan birinci daire, ikinci daire ve aynı şekilde buradan da açtığımız zaman şöyle sesli görüşme yaparak e, kapı otomatiğini çalıştırabiliyoruz. Yine ikinci dairemizden de kapı otomatiğini aktif hale getirebiliyoruz. Açmadan da şu şekilde açmadan da ne yapabiliyoruz? Dairenin kapısını açabiliyoruz apartmanın. Eksiklerimiz var. Devre şemasını şuraya yapacağız. Aynı zamanda tesisatın ismini de yukarı e, kısma yapıştıracağız inşallah. Elimizdeki malzemeleri bu şekilde değerlendirerek çocuklara eğitim seti hazırlamış olduk.